Beni öldürmeye geliyorlar. Koru beni.
Dert etme bebeğim. Sorun yok. Annenle berabersin.
Sen iyi misin?
Vishakha, korkacak hiçbir şey yok. Ben bir şey yapamadım ama Bela her şeyi halletti, tamam mı?
Biliyorum. Bela her şeyi halletti. Herkes onun hamile olduğuna inandı. Her şeyi gördüm.
Bela, bunu sen nasıl yaptın? Sihir mi kullandın yoksa?
Boş verin bunları. Herkes hükümün bebeğine Vishakha'nın değil benim hamile olduğuma inandı ve hepsinin ilgisi benim üzerimde. Bu oyunu birkaç gün daha devam ettirebiliriz ama gerçeği hemen öğrenmemiz gerek.
O iblisin hatasını bir şekilde düzeltmeliyiz. Değil mi Vishakha? Ne oldu, sen iyi misin Vishakha?
Bizim konuştuklarımızı dinledin mi?
Evet, birilerinden bahsediyordunuz.
Vishakha birilerinden değil hüküm yüzünden planladığımız oyundan bahsediyordu. Ama merak etme, yakında kurtulacağız.
Kimden kurtulacağız?
Vishakha, sen iyi misin? Biz şu bebekten bahsediyoruz. Yani Antkar'dan. Söylemesi biraz zor ama bu şeytanı bizim doğmadan doğmadan öldürmemiz gerekiyor.
Olmaz. Sakın denemeyin. Bu bebeğe kimse bir şey yapmayacak.
Vishakha, bu bebek o yaratığın ve normal bir bebek değil. Senin çocuğun değil.
O benim bebeğim. Benim içimde büyüdüğü için benim oluyor, öyle değil mi? Kimse benim çocuğuma bir şey yapamaz. Bunu denemeyin bile.
Sen delirdin mi? Aklını mı kaçırdın? Vishakha, o senin çocuğun değil, o iblisin çocuğu. Adı da Ankar. O yaratığın yaptıklarını nasıl unut?
Bırak beni. Bu benim çocuğum. Babası kötü diye çocuğum da kötü olacak değil. Benim çocuğum iyi bir insan olacak.
Onu ben büyüteceğim. Onun küçük parmaklarını ben tutacağım. Ve ona doğru yolu ben öğreteceğim. Ufacık ellerini avucumun içinde tutarak her şeyi düzelteceğim.
Vishakha, o küçücük eller boynunu tutup seni öldürmeye kalktığında ne olacak? Saçmalama ve gözlerimin içine bakarak anlamaya çalış. O normal bir bebek değil. Parmağından tutup yürümeyecek, sana anne demeyecek. Normal bir anne oğul ilişkiniz olmayacak. O bebek Vikrant'la senin aşkının sembolü değil. O bebek kötülüğün sembolü olacak. Tekrar tekrar hatırlatmak istemiyorum ama o adamın sana neler yaptığını unutma. Bu şeytanı senin içine nasıl koyduğunu hatırla Vishakha. O kötü birinin çocuğu ve ileride daha da kötü olacak.
Yeter! Benim çocuğum kötü değil. Senin derdin ne? Mutluluğumu çekemiyor musun benim?
Ne?
Senin neyin var ha?
Ona sor istersen. Dikkat çekiyor olmamdan rahatsız oluyor belli ki.
Sen delirdin mi Vishakha?
Hamile olduğumu kimseye söyleyemiyorum. Mutluluğumu kimseyle paylaşamıyorum. Odamda bebeğimle mutlu bir şekilde oturuyordum. Rahatsız mı oldunuz? Çocuğumu öldürmek istiyorsunuz.
Yeter Vishakha, tamam mı? Birincisi şu bebeğe çocuğum demeyi kes ve ikincisi de bu bebek senin parmaklarından tutup yürümeyecek. İblis babasının emriyle seni öldürecek o. Hayatının tehlikede olmasını istemiyorum, anla artık.
Benim hayatım tehlikede değil. Çocuğumunki tehlikede.
Vishakha.
Yeter artık.
Vish.
Evet bebeğim. Sana hiçbir şey olmayacak. Annen yanında. Annen seni koruyacak. Sana hiçbir şey olmayacak. Annen seni herkesten koruyacak.
Sen bize karşı mı geleceksin? Onun için bizimle mi savaşacaksın ha?
İçinde bir bebek büyütüyor olsan sen ne yapardın? Sen bile çocuğunu düşünürdün değil mi? Ben de öyle yapıyorum, karışmayın.
Vishakha, Vish, sakin ol ve mantıklı ol, tamam mı? Lütfen.
Bebeğimi öldürmeyi planlayacağız öyle mi? Hayır. Bunu yapamam. Benden uzak durun. İkiniz de. Yoksa çok kötü olur. Bebeğime bir şey olursa hüküme o geceki kadının Bela değil ben olduğumu söylerim. Kim ölür o zaman? Siz ikiniz. Beni anladınız mı?
Sana ne oldu? Neden onu haklı görüyorsun? Kes artık saçmalamayı, tamam mı? Anlamıyor musun? İlk önce seni öldürecek. Aynı sağ kolunu öldürdüğü gibi Vishakha.
O başka bir şeydi. Bu başka bir şey. Ben onun çocuğunun annesi olacağım ve bana ihtiyacı var. Evet, haklıyım. Bana ihtiyacı var ve ben güvendeyim. Ama siz ikiniz asla güvende değilsiniz. O yüzden benden ve bebeğimden uzak durun. Yoksa daha kötü olacak.
Vishakha, Vishakha. Lütfen beni dinle, dur. Bela nesi var bunun?
Kendilerini ne sanıyor bunlar? Bebeğimi öldüreceklermiş. Sana hiçbir şey olmayacak bebeğim. Annen senin hep yanında. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Vishakha, senin neyin var böyle? Neden böyle davranıyorsun bana? O adamın çocuğu uğruna bana düşman mı olacaksın? Kocanı ve aşkını öldürecek misin yani? Sana kardeşin kadar yakın olan Bela için bütün yaptıklarına rağmen onunla savaşacak mısın?
Sen ne yaptın? Bela ile beraber bebeğimi öldürmeyi planlıyorsunuz.
O senin bebeğin değil. Senin değil, o iblisin çocuğu. O çocuk senin içinde büyüyen bir şeytan. Hayatın tehlikeye girdiği zaman geç kalmış olmak istemiyorum. O normal bir çocuk değil Vishakha ve çok kötü şeyler olacak. 9 ay geçmeden doğacak. Ve sana bir zarar gelmesini ya da ölmeni istemiyorum.
Benden uzak dur. Bak. Bebeğimin yanına bile yaklaşmayacaksın.
Vishakha beni dinle.
Asıl sen beni dinle. Bebeğim şeytan değil. Son defa söylüyorum. Bebeğimin yakınından bile geçmeyeceksiniz. Anladın mı beni?
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Hı?
Unuttun galiba he? Ben şekil değiştirenim. Hem de çok güçlü bir şekil değiştiren yılan. Çok güçlü bir çocuk doğuracağım. İkimiz de birden kavga etmek zorundasın. Yettiniz artık siz. Bebeğime yaklaşma. Ona zarar vermeyi aklından bile geçirme sakın. Anladın mı beni? Yoksa seni öldürürüm.
O zaman çocuğu ben öldürürüm, anladın mı?
Çocuğumu, benim çocuğumu mu öldüreceksin?
Vishakha! Vishakha! Onu bırak! Delirdin mi sen?
Evet delirdim. Söyle ona benden ve çocuğumdan uzak dursun, anladınız mı?
Dur Vishakha! Dur lütfen! Dur!
Bela ona söyle. Çocuğuma asla yaklaşmasın, yoksa ikinizi de öldürürüm, anladınız mı? Benden uzak durun.
Vikrant bırak gitsin lütfen.
Buna ne oldu? Neden böyle davranıyor? Birkaç saat önce hiçbir şey yoktu.
Bebek yüzünden. Antkar yüzünden. Bunları Vishakha mı yapıyor sence? Hayır, hepsini Antkar'ın annesi yapıyor. O bebek şekilleniyor ve en ufak bir hareketinin etkisi böyle oluyor Vikrant.
O zaman çabuk olmalıyız. Çocuk doğmadan onu öldürmemiz gerekiyor, anlıyor musun beni? Çocuk doğmadan.
Yapmalıyız, evet. Ama sen de gördün. Vishakha bebek sayesinde çok daha güçlü şu anda. Gelmesem seni öldürecekti.
Umurumda bile değil ama bana ne yapmamız gerektiğini söyle.
Bekle. Sadece bekle.
Yine mi aynı şey? Çocuğun dünyaya gelmesini mi bekleyeceğiz o zaman yani? Bu mantıklı mı?
Vikrant, Vishakha'nın durumuna baksana. Beklemekten başka çaremiz yok gibi görünüyor şu anda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.